Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımızın konusunu Rehberlik ve Dini Danışmanlık Ünitesinde yer alan bir soru oluşturuyor. Sorumuz şöyle. Niçin rehberlik kişi adına karar verme ve sorunu onun adına çözme olarak algılanamaz? Bu soruya cevap verebilmek için din hizmetinin dayandığı temel kavramları bilmekte yarar vardır. Din hizmetlerinin dayandığı temel kavramları ekrandaki şekilde birlikte inceleyelim. Temelinde insana saygı, düşünceye saygı, ahlaki olana saygı, hürriyete saygı ve kültürel mirasa saygı olan bir din hizmetinden söz ediyoruz. Burada aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Ne demek düşünceye saygı? Peki ya insana, hürriyete, ahlaki olana saygı ne demek? Bir de kültürel mirasa saygıdan söz ediyorsunuz. Yıllar yılı, çocukluğumuzdan başlayarak eğitimimizde herkes, ailemiz, okulumuz, çevremiz, birçok şeye saygı duymamız gerektiği fikrini kafamıza sokuşturmak için uğraştı durdu. Büyüklere saygı, topluma saygı ve bunun gibi. Saygı duyacağımız kişilere, nesnelere, fikirlere işaret edilmiş ama niçin saygı duyacağımız konusunda belli belirsiz bir takım ana hatların dışında bize bir şey öğretilmemiştir. Saygının önemi vurgulanmış. Oysa saygılı bir tavrın ne demek olduğu anlatılmamıştır. Önümüze bir dizi kural konmuş. Onların pratik anlamının ne olduğu ise bize hemen hemen gösterilmemiştir. Ne olmamız gerektiğine dair kurallarla çevrili bir dünyada kendimizi bulamaz olduk. Kuralları pratiğe geçirme noktasında kimi zaman saldırgan, kimi zaman fanatik, kimi zaman teslimiyetçi, kimi zaman da korkak ve yetersiz görüldük.
Saygı adına zorla empoze edilen tavırların insanın ufkunu açmadığı, sağlam temellere dayanmayan kabullerin kişiliği geliştirici, zenginleştirici ve koruyucu bir rol oynamadığı şeklinde yorumlayacağım bu sözlere katılmamak neredeyse mümkün değil. Çok doğru. Yanlış veya çarpık bir saygı anlayışı, ideal olanı hayata geçirebilmede, dünyada olup bitenlerin ne anlama geldiği ve hayatın hangi yöne doğru seyrettiği, gelecekte ise ne gibi şekiller alabileceği konusunda kişiye hemen hemen yardımcı olamaz. Böyle bir saygı anlayışı giderek otoritelerden korkma veya pasif bir olumlamaya dönüşür. Ki bu durumda karşımıza çıkan kuralların paketlediği insanlar görüntüsüne şaşmamak gerek. Peki saygı kelimesini burada hangi anlamda kullanıyorum? Saygı kelimesini burada üzerinde düşünmek, tanımak, anlamak, sorgulamak ve değerlendirmek anlamında kullanıyorum. Saygı bir duygudur. Tıpkı sevgi gibi. Saygının da faaliyete dönük, kişinin davranışında kendini gösteren yönü var. Saygıyı bir davranış türü, bir faaliyet olarak tanımlıyorum. Ben burada diyebilirim ki saygının eylem boyutu üzerinde duruyorum. O halde saygı duymak düşünmeyi, tanımayı, anlamayı, sorgulamayı ve sonunda bir değerlendirmeye gitmeyi gerektirir. Mesela temelinde insana saygı fikri olan bir eğitim anlayışı, insanın ne olduğu üzerinde düşünür. İnsanın varlık şartlarını değerlendirir. İnsana saygı, insanı bütün yönleriyle ele alma eğilimini de beraber getirir. İnsana saygı, onun yaptıklarını tanımak, anlamlandırmak, onun düşüncelerine ve iç alemine nüfuz etme çabasını da taşır. İnsanın biyolojik yapısı var. Beslenmesi, korunması, sağlık şartları, kültürel, toplumsal, tarihsel çevresi var. İnsanın geçmişe ait hatıraları, geleceğe ait umutları ve kaygıları var. İnsanın adeta bir gelişim çizgisi var, bir de sürekli değişimleri var. Dünya her an onun zihninde farklı farklı şekillenir. Her an bir kaptan bir kaba aktarılır.
Korkuları, sevgileri, heyecanları, nefret ve istekleri, inançları, değer yargıları, tutumlarıyla insan gün geçtikçe yeniden keşfediliyor. İnsanı konu alan ilahi ve beşeri bütün izahlar, insanı tanımanın, anlamanın ve yorumlamanın yöntemlerini zenginleştiriyor. Saygılı bir tavır içinde olmak insanı dengeye götürür. İnsanın hayatının her anında dengeli davranması çok güçtür. Burada Kur'an diliyle söylersek, insan mahiyeti itibariyle dengesizdir. Kendisine kötülük dokundu mu hemen telaşlanır. Ve kendisine iyilik gelince bu iyiliğin başkalarına da gitmesini engeller. İnsana bir şer dokundu mu hemen üzgünlük ve ümitsizlik içinde boğulur. Ama kendisine dokunan kötülükten sonra ona rahmetimizi tattırınca ben buna layıkım der. İnsana bir nimet verdik mi yüz çevirir, yan çizer. Fakat ona kötülük dokundu mu yalvarır durur. Biz onun darlığını, sıkıntısını kaldırınca ise bize sanki hiç yalvarmamış gibi hareket eder. İşte insanın bu dengesiz karakteri onu bir aşırılıktan ötekine sevk eder. İnsanın istikrarlı olma hali diyebileceğimiz dengede olma veya orta yolda olma ise aşırılıkların törpülendiği bir alandır. İnsanın tabiatı, yani sahip olduğu donanımları ve bu donanımları kullanabilmesi meselesi bütün eğitim sistemlerini meşgul eden bir konudur. İnsanın her yöne gelişme kabiliyeti vardır. Bir yandan aceleci, telaşlı, bencil veya biraz önce tasvir ettiğim gibi nankör, öbür yanda ise akıllı, seven, sakınan, paylaşabilen, iyi işler yapabilen insan. Her ikisi de aynı insan. İnsan ne iyi ne kötü. İnsan hem iyi hem kötü. Hem biri hem öteki var insanda. İnsanda mevcut zıt uçlar, zıt kutuplar, artılar, eksiler. Hep doğru davranışlara zemin hazırlayan birer ortam olarak görülmelidir. Böyle bir ortamda ancak sürekli bir çaba ve hareket içinde olan, gayret ve meşakkatle yoğrulan bir kişilik kendini kurup inşa edebilir. Böyle bir kişilik Cenab-ı Hakk'ın şimdi okuyacağım şu sözleriyle anlattığı başarıyı gerçekleştirebilir. Nefse ve onu şekillendirene andolsun ki Allah ona bozukluğunu ve iyiliğini işlemiştir. Nefsini temizleyen kurtulur ama onu kirletip örten ziyana uğramıştır. Saygılı bir tavrın insanı, eşyayı, tabiatı, çevreyi, toplumu, çağı anlamak, sorgulamak ve sonra bir değerlendirmeye gitmek demek olduğunu söyleyebiliriz.
Böyle bir tutumun dengeli bir tutuma veya burada İslam dininde ifadesini bulan şekliyle orta yol diyebileceğimiz bir zemine hazırlık olabileceğini de söylemek mümkün. Şimdi pek fazla ayrıntılara gitmeden temel kavramlarla ilgili sizlere bazı hatırlatmalarda bulunacağım. İnsana saygı ne demektir? Bu kavramla ilgili yaptığımız açıklamaları yeterli buluyorum. Ancak burada iki hususa dikkat çekmek istiyorum. İnsanın onurunun değerini bilmek ve insanın kendini geliştirmesinin önemini fark etmek. İnsana saygının önemli iki ilkesidir. Düşünceye saygıdan kastımız sadece din öğretiminde artık aktarmacı zihniyetten kurtulalım ve biz de düşünür hale gelelim meselesi değildir. Düşünceye saygı benim doğrum yegane doğrudur. Benim dışındakiler ise hep yanlıştır şeklindeki hırsımızdan da sıyrılmayı ihtiva ediyor. Düşünsel çabaların sonucunu tek doğru ve pek çok yanlış seviyesine indirgemeye çalışmak bir hırstır. Benim doğrum en doğru yol olabilir. Hatta sadece doğru olmakla kalmayıp gerçeğin bütününü de yansıtabilir. Ancak ben kabullerime itiraz edilmesine katlanmadıkça veya kendim onları sorgulamadığım müddetçe onlara olan bağlılığım bir peşin hüküm gibidir. Bu durum kabullerimi veya doğrularımı zayıflatmak, hayatımdaki etki güçlerini yitirmek ve kaybolmak tehlikesiyle karşı karşıya bırakır. Kabullerim giderek alışkanlık ve suni bir tekrara dönüşebilir. Bir fikri her türlü itiraza rağmen hala ayakta duruyor olduğu için kabul etmekle, o fikrin itiraza uğramasına müsaade etmemek ve onu savunmacı bir tarzda koruyarak doğruluğunu kabul etmek arasında bir fark olsa gerektir. İnançlarımızın ve kabullerimizin örtülü ve açık dayanakları var. Bu dayanaklar kişiliğimizden, yetiştirilme biçimimizden, tarihimizden, kültürümüzden kaynaklanabilir. Bunların farkında olmak, bunlar üzerinde yorum yapmak, doğru ile yanlışın ayırdında olmak ve sağlam olanı bulup çıkarmak ve sonunda bir yargıya varabilmek ancak saygılı bir tavır sonucunda mümkün olabilir. Düşünceden korkmayalım. İnsan doğru düşünebilir. Yanlış düşünebilir. Hatta hata da yapabilir. Rabbimiz unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma duasını bize öğreten Cenab-ı Hak değil midir?
Hürriyete saygı kavramını açıklayacak olursak, Allah rızası için iş yapma ile Allah adına iş yapmak arasındaki inceliği fark ettirmeliyiz. Allah için, yani Allah rızası için iş yapma ile Allah adına iş yapma aynı şey değildir. Allah için iş yapma, yaratıcıyla beraberlik şuuru içinde bir eylemde bulunmaktır. Bu eylem doğru olabilir, yanlış olabilir, eksik olabilir. Allah adına iş yapma ise Allah adına hareket etme, hak ve yetkisine sahip olma yanılgısıdır. Bildiğiniz gibi, ister ilahi kaynaklı olsun, ister beşeri kaynaklı olsun, bir ilkenin kendisiyle onun uygulanması arasındaki süreçte pek çok faktör devreye girer. İlkenin kendisiyle onun uygulanması özdeşleştirilemez. Konumuzla ilgili olarak konuşacak olursak, Kur'an metni ilahidir. Fakat onun uygulanması insanidir. Her insan Allah'ın mesajını kendi kapasitesi, içinde yaşadığı zaman diliminin fonksiyonları ve koordinatları çerçevesinde anlayacak, anlamlandıracak ve yorumlayacaktır. Hiç kimsenin kendi anlayışını Allah adına hareket ediyorum iddiasıyla zorla empoze etmeye hakkı yoktur. Bu derste açıklayacağımız kavramlardan bir diğeri ise ahlaki olana saygı kavramıdır. Öncelikli olarak şu hususlara dikkat edelim. İnsanoğlunun baş döndürücü bir dünya meydana getirmesine rağmen bu dünyanın hakkını verecek, ahlaki olgunlukta insanlar yetiştirmede başarısız kaldığını söyleyebiliriz. Hayatımızda zihin huzuru, vicdanıyla barışık olma, ruh zenginliği gibi hallerin eksikliğini hissediyoruz. Teknik açıdan olağanüstü imkanlara sahip olsak bile halen yeterince güçlü bir ahlaki yapıya sahip olmadığımızı burada söyleyebilirim. İyinin ne olduğunu bilen insanın da her zaman iyi yapmadığını kendi tecrübelerimizde veya çevremizdeki insanlarda müşahede ediyoruz. İşte burada inancın teşvik edici yönünden istifade etmek din eğitimcilerine düşüyor. Güzel sözler söylemek, konferanslar vermek, öğütlerde, tavsiyelerde bulunmak, örnek insanlar, örnek durumlar anlatmak maalesef yetmiyor. Çünkü insanın hayatında ağır basan ve onun yönünü tayin eden şey sözlerden çok yapılan işler ve eylemlerdir. Bu nedenle Allah korkusunu ve Allah sevgisini insanı yönsüz, desteksiz ve şaşkın bırakabilecek her türlü uygulama için koruyucu bir güç olarak görüyoruz. Allah korkusu ve Allah sevgisi insanı vicdanına cevap vermeye her an hazır tutar. Yani ahlaki fikirlerin mümkün olduğu kadar büyük bir bölümünün davranışa kılavuzluk etmede itici güçler haline gelmesini sağlar.
Burada kültürel mirasa saygıdan da söz edeceğiz. Kültürel mirasa saygı, tarihi birikime bakabilmek, geçmişin günümüz açısından yerini, değerini ve fonksiyonunu tahlil ve tespit edebilmek demektir. Kendimizi inşa ederken tarihin mesajını çözebilmek ise şüphesiz çok yoğun bir fikri ve ilmi çabayı gerektirir. Geçmişe kör bir teslimiyeti, tarihi otoritelere kör bir itaati, yani toptan onaylamayı veya bunun karşısında toptan inkara varan tutumları kültürel mirasımızı anlama çabamızın önünde duran engeller olarak görmekteyiz. Kültürel mirasa saygı ne geleneğe sığınmak ne de gelenekten kaçmaktır. Geçmişi insanların önüne bir bilgi tomarı olarak yığmayalım. Geçmiş birikimimizi onlara ne ilginç bir tarih olduğu için öğretelim, ne de çok güzel edebi anlatımlar taşıdığı için nakledelim. Kültürel mirası yetişmekte olan neslin Allah'la, kendileriyle ve diğer insanlarla olan iletişimlerini düzenlemelerinde bir yardım ve ilham vasıtası olarak sunabilelim. Böyle bir anlayışın sonucunda yöntemimiz de değişecektir. Bu yöntem zihinlere bilgi istiflemeye değil, düşünmeye, anlamaya, karşılaştırmaya, değerlendirmeye. Kısacası bireylerin keşfetmesine önem verecektir. Programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize derslerinizde ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum.